Önceki gün sabaha karşı Kireli mahallesindeki evinden ayrılan ve otuz altı saat boyunca kayıplara karışan Soner Girgin, bugün akşam saatlerinde üstü başı yırtık bir vaziyette evine geldi. Çocuklarının perişan halini gören aile jandarmaya haber verdi. Soner Girgin'in Kireli mahallesindeki evine gelen jandarma ekipleri Soner'i ilk olarak kontrol amaçlı Tire Devlet Hastanesi'ne götürdü.
Soner neredeydin? Herkes seni merak etti.
Burada sağlık kontrolünden geçirilen Soner Girgin, ardından ifadesi alınmak üzere jandarma karakoluna götürüldü.
Soner iyi misin?
Soner'in kayıp olayı ile ilgili jandarma ekipleri olayı derinlemesine mercek altına aldı. Olay Soner'in vereceği ifadenin ardından netlik kazanacak.
Soner neredeydin? Herkes seni merak etti. Soner iyi misin?